Şöyle bir sakin sakin oturalım, konuşalım. Yani ben bu olanlara inanamıyorum. Yani şu başıma gelenlere gerçekten inanamıyorum ya.
Benim suçum mu?
Yok, hayır. Hayır, senin suçun değil.
Bak ben sana olanı anlattım. Kadın geldi bana dedi ki ben bu çocuğu aldırmaya kıyamıyorum. Günü de geçti. Belli ki Kerim benimle evlenmeyecek. Ben sana bu çocuğu vereyim, sen de bana karşılığında para ver dedi. Yahu kız ailene gidip her şeyi anlatacaktı. Kıyameti koparacaktı orada. Zor tuttum. Bilmiyorum. Yani bana en iyi çözüm buymuş gibi göründü. Ya sonuçta bu senin kendi oğlun. Gidip el alemin oğlunu almadım ya.
Bana yardım etmen lazım. Bir odalı bir deliğe taşınıp hem çocuk büyütüp hem işe gidemem ben. Yapmam gereken şeyler var. Bunca yıllık hayallerim, işim, tüm çalışmalarım çöp olabilir. Çocuğu da sokağa atacak halim yok.
Haklısın, bir şey diyemiyorum. Peki evlatlık vermeyi düşünmez misin?
Delirdin mi sen ya?
Ne bağırıyorsun? Yardım etmeye çalışıyorum. Ne olacak yani? Nasıl bakacağım bu çocuğa? Ay vallahi benim de kafam patladı artık ya, yeter. Ben de insanım canım. Sinirlerim harap oldu ya. Farkındaysan ben de bugün çok kötü bir gün geçirdim Kerim. Vallahi yeter. Ben sadece bugünün bitmesini istiyorum ya. Ben çıkıp Mehmet'le uyumak istiyorum sadece.
Tabii tabii. Dinlen biraz.
Uyandın mı sen? Ha? Uyandın mı anneciğim? Nasıl özledim ben seni. Uyandın. Aa, hoş geldin. Hoş geldin anneciğim. Çok özledin değil mi beni? Gel. Gel bakayım sen. Gel bakalım. Oh. Hoş geldin. Canım benim.